Değildir. Yaradan'ın emri budur bilesiz. Beden engel, gönül engel değildir. Hak emreder verir nidayı. Unutmadık Yaradan'ı hüdayı. Herkes, herkes bu engelin olur adayı. Beden engel, gönül engel değildir. Belki bugün yarın sana güç olur. Kırma dostu keme döner öç olur. Ben ne idim, ben ne idim demediysem suç olur. Beden engel, gönül engel değildir. Kimi ama gezemiyor bu yolu. Kimi ayak bilek tutmuyor kolu. Üstün zeka, üstün zeka hepsi ilimle dolu. Beden engel, gönül engel değildir. Ben Polat'ım aşikara sözlerim. Efkarımı saklar derdi gizlerim. Beni benden, beni benden kabul etti gözlerim. Beden engel, beden engel, gönül engel değildir. Beden engel, gönül engel değildir. Teşekkür ederim.